Doğum gününü kutlayarak başlamak istiyorum ve kulaklığım düştü. Hemen takıyorum. Ee, tüm terazi burçlarının doğum günlerini kutlayarak başlamak istiyorum. İyi ki doğdunuz sevgili teraziler. Hayatımızın, zodyağın en adil burçlarıdır. İletişim burcudur. Aslında teraziler için ilişkiler çok önemlidir. Ee, iletişim içinde kalmak, insanlarla ilişki kurmak. Aslında iletişimden çok ilişki kurmak çok çok önemlidir. Teraziler, terazi arkadaşlarımız çok kıymetlidir ve hepsinin doğum gününü kutluyorum. Ee, Güneş Terazi burcuna geçti ayın yirmi üçünde. Ee, hastalığım sebebiyle tüm gezegenlerin geri gitmesi ve benim sağlık evimi son derece etkiliyor olmaları sürekli hastalanmama sebebiyet verdi. Ee, biraz gecikmeli çekiyorum ama, e, yine de size bilgi vermek istedim. Ee, şimdi Güneş Terazi'ye geçtiğinde aslında terazi adaletle ilgili, terazi dengeyle ilgili, terazi sosyalleşmekle ilgili, ilişkilerle ilgili ee, ve, e, bu yüzden terazi benden çok sen demek aslında. Daha çok başkalarından etkilendiğimiz zamanları gösteriyor bize ve, e, terazi zamanlarında adalet arayışımız, e, daha vurgulu oluyor. Aslında hani burada daha çok böyle hak, hukuk, işte, e, şu konularda haksızlığa uğruyorum ya da bu konularda haksızlığa uğrayanların yanında olayım diyebileceğimiz zamanlarımız, e, terazi zamanları. Aynı zamanda son derece sosyal olacağımız zamanlar. E, çünkü kesinlikle sosyalleşmekle ilgilidir terazi ve, e, terazi zamanlarında daha sosyalleşmek isteriz, daha arkadaş canlısı oluruz, daha çok paylaşım isteriz. Ama bütün bunları yaparken de hayatımızda asıl aradığımız şey de denge olacaktır sevgili arkadaşlar. Hayatımızı bir, e, şekilde dengede tutmak isteyeceğiz. Hem de her yönüyle. E, tabii ki terazinin hangi evinizde olması, terazi burcunun hangi evinizde olması çok çok önemli. Biraz sonra onun için böyle küçük küçük bilgiler vereceğim ama asıl olan şu ki biz hem eril yanımız ve dişil yanımız, hem dünyevi yanımız, hem dünyevi olmayan o, ıı, daha ruhani olan tarafımız, bütün bunları, ıı, dengelemek isteyeceğimiz, hatta dengelemek için kullanabileceğimiz güzel zamanlardır terazi zamanları. Terazi zamanları hasat zamanlarıdır. Çünkü sonbahar ekinoksudur ve, e, inanılmaz kıymetli zamanlardır. Hasat demek bereket demektir. E, hasat demek, e, vermek demektir. E, ve hem, e, Tanrı'nın hem doğanın, e, bize bereketiyle karşılaştığımız zamanlardır. Doğal olarak terazi zamanları da terazi insanları gibi çok özel, e, zamanlardır, e, diyebilirim.
Ee, şimdi e, terazi burçlarının, e, terazi burcunun yükselmesiyle e, şunu söyleyeyim. Şu anda hala gökyüzünde maalesef altı gezegen birden geri harekete gidiyor. Ama iki Mayıs için iyi haberler var ki işte e, Merkür de dahil olmak üzere birkaç tanesi düz harekete geçecek ve bu düz hareketler e, artık hayatımızda o zorlaştırdığı, bizi sınadığı ya da işte geçmişle neler de karşılaştırıyor bizi. İşte onlarla sınavımızın artık azaldığı, bittiği, artık daha rutinimize döndüğümüz zamanları gösterecektir ve teraziyi aslında biz gezegenler düze geçtikçe, özellikle üç Ekim sonrası Merkür'ün de düze geçmesiyle daha güzel yaşıyor olacağız diye düşünüyorum. Zaten ayrıca size Ekim için böyle küçük küçük anlatımlarda bulunacağım. Çok daha fazla uzatmadan e, burçlara geçmek istiyorum e, ve bilgisayarımdan da kopya alarak. E, çünkü e, hangi evlerde olduğunu şaşırmak istemiyorum. Terazi sevgili koçların yedinci evlerinde yükseliyor. Zaten e, koç ne kadar ben demekse terazi de o kadar sen demek. Ve e, yedinci evlerinde güneş yükselirken ikili ilişkiler koçlar için çok önemli hale gelecek. Artık koçlar orada biraz e, başkalarını dinlemeye başlayacaklar. Başkalarının fikirleri de önemli olacak ve hayatlarında e, başkalarıyla da yol alabileceklerini daha çok hissettikleri zamanlar olabilir koçlar için. İşte ne olabilir? Evlilik belki söz konusu olabilir. Evlilikle ilgili teklifler söz konusu olabilir. Ortaklık olabilir, ortaklık kurulabilir ya da herhangi bir ortaklığınız varsa belki de başka bir segmente geçir. Daha tanınır olabilir. Güneş demek güçlü insanlar demek. Güçlü insanlardan destek alabilir sevgili koçlar bu ortaklıklarıyla ilgili. Ee, eğer taşınmak gibi bir niyetleri varsa Güneş'in yedinci evden geçişiyle taşınabilirler ee, sevgili koçlar ve eğer dava süreçleri varsa da e, güçlü ve otoriter kişilerden destek alabilirler bu dava süreçlerinden. Ve e, sevgili boğalara gelecek olursak, e, sevgili boğaların altıncı evlerinde yükseliyor. İş ve mecburiyetler evi. Ben de bir yükselen boğayım. Her seferinde söylüyorum bunu. İş ve mecburiyetler evinde yükseliyor ve iş ve mecburiyetler evinde yükseldiği için bir defa güneş oradan geçerken çok çalışacaksınız demektir. Yani güneş bayağı bir sizi çalıştıracak, emek sarf etmeniz gereken bir zaman olacak. Ama dediğim gibi güneş aynı zamanda güçlü kişileri anlattığı için güçlü kişilerden, patronlarınızdan, ondan sonra ne bileyim işte yönetici kadrosundaki insanlardan da destek alabileceğiniz zamanlar olur. Aynı zamanda da güneş buradan geçerken daha fazla görünürsünüz iş alanında. Kendinizi gösterebileceğiniz zamanlarda olacaktır. Ancak bir süredir biz boğalar böyle altıncı evden etkileniyoruz. Çünkü Terazi burcu altıncı evde ve Merkür orada geri hareketteyken böyle sağlıkla ilgili konuları son derece gündeme getirmiş olabilir. Diğer gezegenlerin de etkileşimleriyle ve geri harekette olmasıyla. Biraz bu işte ayın üçünden sonra, hatta böyle bir beşi altısı diyebilirim, daha düzelebilir ve Merkür de orada düz harekete geçtiğinde iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri, iş başvuruları, iş yerinizden terfi istemek ya da ekip arkadaşlarınızla ilgili konular, bütün bunlarda iyi gelişmeler sağlayabilirsiniz. Bununla ilgili girişimlerde de bulunabilirsiniz. Ve sevgili ikizler, sevgili ikizlerin beşinci evlerinde yükseliyor. E, Terazi yani Güneş. E, ve e, Güneş beşinci evdeyken bir defa odak noktanız, eğer evli değilseniz kesinlikle aşk konuları olacak. Kendi yetenekleriniz olacak. Kendi yeteneklerinizi gösterme konusunda e, son derece iyi olacağınız bir dönem. E, varsa eğer sahne yeteneği mesela, e, sahneyle ilgili düşünceleriniz ya da hobilerinizi e, ne bileyim işinize çevirmek istiyorsanız tam da bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi Ekim'in başından altısından sonra e, sevgili ikizler. Ee, ve e, eğer evliyseniz peki, evliyseniz daha çok çocuklarınız odak noktanız olabilir. Yine evli bile olsanız kendi e, keyiflerinize, kendi yeteneklerinize uygun hobiler edinebilirsiniz. Böyle derslere başlayabilirsiniz ve bunlar sizin için son derece verimli olacaktır sevgili ikizler. Ama dediğim gibi böyle bir şeye başlamak için bile mutlaka hani bir Merkür Retrosu'nun en azından düze geçmesini beklemenizi tavsiye ederim. Ee, biraz fazla romantik olacağınızdan biraz fazla çapkın olma durumu olabilir. Belki biraz ona dikkat etmesi gerekiyor sevgili ikizlerin. Ve sevgili yengeçler. Tabii ki sevgili yengeçlerin de e, Terazi burcu dördüncü evleri ve e, doğal olarak aile, ebeveynler, e, ondan sonra yaşadığınız yer, topraklarınız, gayrimenkulleriniz, eviniz, yurdunuz, bütün bunlarla ilgili temalar sizin için aslında gündemde olacak demektir. Ve e, işte ebeveynlerinizin sağlığıyla ilgili ilgilenmek durumunda e, kalabilirsiniz. Dördüncü ev klasik astrolojide baba, e, modern astrolojide anne. Demek ki hem annenin hem babanın sağlığıyla ilgili konular gündeminize gelebilir. E, Bunlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Gayrimenkul almak, satmak söz konusu olabilir bazılarınız için. Taşınmak söz konusu olabilir. Ama yine gayrimenkul alım satım işlerinin Merkür Retrosu'nun bitmesi ayın dördünden sonra, beşinden sonra hatta ki zamanlarda hani etkisi de bitsin diye daha karlı yapabilirsiniz. Ee, bazılarınız için demin de söylediğim gibi taşınma söz konusu olabilir, olabilir. Evinizi değiştirebilirsiniz. Evinizde bir takım tadilatlar yapabilirsiniz. Değişiklikler isteyebilirsiniz. Ee, yer değiştirebilirsiniz. Hatta şehir bile değiştirebilirsiniz sevgili yengeçler. Ama dediğim gibi daha çok ailevi konuların gündemde olacağı bir zaman. Peki sevgili aslanlara gelecek olursak, sevgili aslanlar ise e, kesinlikle yakın çevreleriyle ilgili konularda yaşayacaklar bu terazi güneşi aslında. Ee, ve e, yakın çevrenizde kardeşlerinizle ortak işler yapabilirsiniz. Onların gündemlerini paylaşabilirsiniz. Konu komşunuzla, çocukluk arkadaşlarınızla, e, bütün bunlarla gündemleriniz olabilir. E, keyifli gündemleriniz de olabilir. Ee, yine aynı şeyi söyleyerek Merkür Retrosu'ndan sonra daha da keyifli alabilirsiniz bu konulardan. Aynı zamanda eğitim konuları, ticari konular. Yani yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Ticaret yapıyorsanız, ticaretle ilgili bir işiniz varsa bu konuda gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşte güneş oradan geçerken yetkili kişilerden, ondan sonra gücü olan kişilerden, erkek figürlerinden destek görebilirsiniz bu konularda. Ee, seyahatleri anlatır. Aslında üçüncü ev o kadar geniştir ki e, konuları. Seyahatleri anlatır mesela. Yakın seyahatlere çıkabilirsiniz. Gerek işinizde gerek keyfi konularda e, bu seyahatlerden de faydalanabileceğiniz bir dönem olacaktır. Kesinlikle ticari toplantılar yapmak istiyorsanız eğer, e, dediğim gibi ticaretinizi geliştirmek, ticarete başlamak, bütün bunları lütfen Ekim'in beşinden altısından sonra e, şeye koyun, uygulamaya koyun hayatınızda. E, çok daha e, iyi olacaktır sizin için. Umarım hepinizin böyle bol, bereketli ticari hayatları olur. Sevgili Başaklar, e, sevgili Başakların ikinci evlerinde e, Terazi burcu. Doğal olarak da finansal konular gündemde olacak. Yani güneş oradan geçerken, bakın şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani evet orayı aydınlatıyor, güneş geçtiği yere aydınlatıyor ve odak noktanızı oraya çeviriyor. Yani hangi evden geçiyorsa oraya çeviriyor ve odak noktanız parasal konularda. Demek ki böyle bir alacak verecekler, belki bir böyle artışlar olabilir ama daha fazla da para da harcayabilirsiniz. Ee, işte terazi burcunda aslında e, İkinci ev aynı zamanda insanın öz değerini anlatır. Öz değerini anlattığı için burada öz değerinizle ilgili bir sorgulamaya girebilirsiniz. Bir denge arayışına girebilirsiniz. Hiç böyle ikinci evden belki duymak istemeyeceksiniz ama bence ikinci evde öz değerinizi bulmak için meditasyona başlamak çok çok önemli. Belki meditasyon yapabilirsiniz. Eril yanınızla dişil yanınızı dengelemeye çalışabilirsiniz. Parasal konuların yanında. Çünkü parasal konular son derece aktif olacak ama bu süreçte daha ko-, doğru kararlar verebilirsiniz. E, ondan sonra ve destek alabilirsiniz. Babanızdan destek alabilirsiniz, erkek figürlerinden, otorite figürlerinden, güçlü insanlardan parasal sorunlarınıza da destek alabilirsiniz sevgili aslanlar ve teraziler. Teraziler, e, tabii ki kendi yükselenlerinde, yani yük-, e, birinci evlerinde, e, güneş artık ve, e, yükselen teraziler için de son derece, e, kendilerine özgüvenli olacakları bir zaman. Aslında şöyle diyoruz, yükselende olan burç için, e, güneş oradan geçerken, yükseleninizden geçerken sahne sizin oluyor. Yani daha fark edilirsiniz, daha görünürsünüz, daha özgüvenlisiniz, konuştuğunuz daha iyi anlaşılıyor. Ondan sonra ve, e, kendinizi daha iyi ifade edebiliyorsunuz, daha iyi gösterebiliyorsunuz, kendinizi güzel hissediyorsunuz, kendinizi verimli hissediyorsunuz ve aslında yapabileceklerinize Güneş on ikinci evinizden o geçerken size hissettirdiği, ondan sonra ne bileyim planlar, programlar, bir sürü şey aklınızdan geçirdi. İşte burada onları artık uygulamaya başlama zamanı, onlarla adım atma zamanı. Ee, bazılarınız belki işte, e, bazı değişikliklere gidebilir, gerek, e, fiziksel özellikleriyle ilgili, e, gerek şey yani, e, bir sürü konuda, e, kendinizi değiştirmek konusunda aynı zamanda okuyarak, bir eğitim alarak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Kariyeriniz de olumlu etkilece-, etkilenecektir Güneşin buradan, e, geçişinden, e, diyebilirim. E, yani herkesin ilgisi üzerinizde olacak. E, bunu aslında iyi değerlendirebilirsiniz. E, benim oğlum da yükselen, e, bir terazi ve bu dönemde, e, iş başvurularının olumlu sonuçlanmasını bekliyorum. Bir dahaki videoda olumlu sonuçlanıp sonuçlanmadığını size söylerim. Ve sevgili akrepler. Şimdi akreplerin on ikinci evlerinde, bu çok önemli. on ikinci ev bizim en zorlu evlerimizden bir tanesi. Görünmeyen alan, e, ve, e, böyle arkada kalan. Aslında on ikinci ev demek izole zamanlar demektir. Demek ki sevgili akreplerin on ikinci ev süresince, yani güneş oradan teraziden geçerken yapmaları gereken şey aslında kapanıp çalışmak, üretmek, yeni planlar yapmak, projeler için araştırmalar yapmak ve bu arada kendi ruhlarına ne iyi geliyorsa onu yapmak. Meditasyon, namaz, dua, hani bunun hangisi iyi geliyorsa onu yapmak sevgili, e, akrepler. E, on ikinci ev zamanlarında çok yeni adımlar atmanız önerilmez. Daha çok planlamanız önerilir. Yani bu terazi zamanı gerçekten oturup çok iyi planlar yapabilirsiniz ve Güneş Akrep'e geçtiğinde de bu planlarınızı uygulamaya, e, başlayabilirsiniz ve sizin için de son derece, e, faydalı olur o zaman. Ama ne olur başka? Bir defa on ikinci evde, hani on ikinci ev bizim görmediğimiz alan ya sevgili akrepler, görmediğiniz konular gündeme gelebilir. Fark etmediğiniz konular sizin gözünüzün önüne gelebilir. Yani böyle Allah önünüze düşürür onu. Arkanızdan çevrilen işleri, dedikoduları duyabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Ondan sonra ve bunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Ee, bu arada bazı kayıplar verdirebilir on ikinci ev. Ama inanın ki on ikinci evde iken, bazıları hayatınızdan çıkıyorsa gerçekten onların çıkması gerekiyordur, gitmesi gerekiyordur ve onun için onlara yol vermek, e, çok iyi olacaktır. Dediğim gibi hem dişil hem eril yanınızı dengelemek, hem dünyevi hem, e, daha dünyevi olmayan, daha, e, psikolojik olan tarafınızı da dengelemek için de kullanabileceğiniz güzel zamanlar sevgili akrepler. Şimdi yaylara gelecek olursak, yaylar e, zaten arkadaş canlısı, bayılıyorlar arkadaşlara, değil mi? Çok güzel arkadaşlıklar kurar yan, yaylar o özgür ruhlarıyla birlikte. E, on birinci evlerinde güneş, on birinci evdeyken oh gene arkadaşlarınız arasında son derece seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, takdir görülüyorsunuz, fark ediliyorsunuz. E, sosyal çevreniz değişebilir, arkadaşlarınız genişleyebilir, e, daha fazla arkadaş edinebilirsiniz. Sosyal platformlarda yer alabilirsiniz, sosyal projelerde yer alabilirsiniz. Güneşin on birinci evden geçmesi aynı zamanda da iyi şans evinden geçiyor demektir ve daha da şanslı hissedebilirsiniz, daha da şanslı olabilirsiniz bu dönemde. Kariyer getirilerinizi de anlatır on birinci ev. Demek ki arkadaşlar on birinci ev kariyer getirilerinizi anlatıyorsa o zaman kariyer getirilerinizle ilgili de gelişmeler, iyi gelişmeler olabilir. Paranızı arttırabilirsiniz. Amirlerden, işte, e, yüksek makamdaki kişilerden, güçlü kişilerden destek alabilirsiniz bu dönemde. Ve geldik sevgili oğlaklara. Sevgili oğlakların terazi onuncu evleri, kariyer evleri ve kariyer evlerinde, e, bu, e, döngüyü yaşayacaklar. Güneş kariyer evlerinde hareket edecek. Demek ki her şeyden önce patronlarınız, amirleriniz sizi görür olacaklar. Kariyer alanınızda görünür olacaksınız. Parladığınız yer kariyer alanı sevgili oğlaklar. Zaten çok kariyer odaklısınızdır siz, ee, sevgili yükselen oğlaklar ve bu nedenle de kariyer alanından güneşin geçmesi sizin için patronlarınızın ve amirlerinizin desteğini almak, kendinizi göstermek için iyi zamanlardır.
İş başvuruları, kariyer değişikliği, iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri için de iyi zamanlardır. Ne zaman? Merkür Retrosu'ndan sonraki zamanlar, e, diyebilirim. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, yani onuncu ev sadece kariyer, iş diye düşünmemek lazım. Aynı zamanda toplumsal statünüz. Yani bazılarınızın da toplumsal statüsü değişebilir burada. Yani bekar birisi evlenerek toplumsal statüsünü değiştirebilir. Çalışmıyorsunuzdur, çalışabilirsiniz, işe girebilirsiniz. Ondan sonra ya da evlisinizdir, boşanabilirsiniz ve, e, belki de bu yeni statünüz size çok daha iyi gelecektir boşanmış bir insan olarak sevgili oğlaklar. Ve sevgili kovalara gelecek olursak, sevgili kovalar, e, bu güneş seyahatini dokuzuncu evlerinden yaşayacaklar. Yani dokuzuncu ev nasıl? Bir defa dış seyahatler, uluslararası ilişkiler, yabancılarla olan ilişkiler, uzaklardaki akrabanız, uzak uzak seyahatler. Demek ki bütün odak noktaları buraya kayacak sevgili kovaların. Yurt dışına seyahat etmek isteyecekler, ticari işleri varsa yabancı bir, e, işle, e, yabancılarla olan bir işe, e, belki müracaat edecekler, belki kabul edilecekler. E, ve, e, aynı zamanda hayattaki duruşunuzla ilgili, e, dokuzuncu ev ve kendinizi tanıtmakla ilgili. Bununla ilgili bir takım adımlar yapabilirsiniz. İnançlarınızı sorgulayabilirsiniz ve, e, neye inandığınızla ilgili fikir değişiklikleriniz olabilir. Burada, e, kendinize yeni dengeler yaratmak isteyebilirsiniz sevgili, e, kovalar. Aynı zamanda dokuzuncu ev kitap yazmakla, yayınlamakla çok alakalı. E, işte eğer bir kitap yazdıysanız, böyle bir niyetiniz varsa belki buna başlayabilirsiniz. Belki bir yayıncıyla görüşebilirsiniz. E, ve bütün bunları için iyi bir zaman olacaktır. Çünkü yine otorite figürlerinden, erkek figürlerinden destek göreceğiniz ve kendinizi daha iyi gösterebileceğiniz bu konularda bir zaman akademik, e, konular olabilir, hukuki konular olabilir. Böyle gündeme olan kovalar için de bunlar da, e, gündem olabilir. Şimdi sevgili balıklar son olarak, balıklar sekizinci evlerinde yaşayacaklar, e, bu, e, şeyi. Şimdi sekizinci ev, e, ortaklaşa gelirlerle ilgilidir. Riskli konularla da ilgilidir. Yani burada en fazla terazi zamanlarında on ikinci evini yaşayanlar, altıncı evine biz boğalar gibi ve sekizinci evde yaşayan balıklar biraz daha sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor işin açığı. E, riskli konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çok böyle risk almamakta fayda var. Ama bunun yanı sıra, e, belki işte, e, Mars'tan alacağınız bir etki varsa kendi doğum haritanızın ameliyat gibi konularda gündeme gelebilir. Fakat bunun yanı sıra, e, Güneş'in sekizinci evden geçmesiyle ihtiyacınız olan krediyi bulabilirsiniz. Yani para dengesini sağlamaya başlayabilirsiniz. Burada odağınız kesinlikle mali konulardaki dengeyi sağlamak olacaktır. Gelirleriniz ne, giderleriniz ne, nasıl dengeleyebilirim, nasıl gelirimi arttırabilirim, kredi bulabilirim, miras alabilirim, ondan sonra işte bir sigorta alacağım varsa onu alabilirim ama aynı zamanda da vergimi ödemeliyim, borçlarımı ödemeliyim gibi bir süreç olacak. Son derece bu konularda dengeyi tutturmanız gerekecek ee, sevgili balıklar. Ee, birazcık sizi yorabilir ama eğer iyi değerlendirirseniz parasal konularınıza çözüm bulabilirsiniz. Yeter ki hepimiz, hepiniz lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın ve lütfen bizi takip edin. Görüşmek üzere.